Bakın, benim tatlış bir arkadaşım var. Merhaba tatlı yanak. Merhaba. Şimdi biz onunla koşu yarışması yapacağız. Öyle değil mi? Evet, öyle. İlk ben başlıyorum ve saniyeyi ben tutacağım. Buradan başlayıp en karşıya kadar gideceğim. Bakalım kaç saniye sürecek. Bir, iki, üç. 3 saniyede tamamladım. Şimdi sıra tatlı yanakta. Hazır mısın? Evet, hazırım. Üç, iki, bir. Yarış başladı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tatlı yanak yarışı 8 saniyede tamamladı. Öyle değil mi? Evet, öyle. Yarışın sonucu belli oldu. Kazanan ben. Hayır ya, kazanan ben. Hayır, öyle değil. Kazanan ben. Görüşürüz.